Evlendiğim gün evime mektup gelmişti. Mektup babamdandı. Mektupta babam benden özür diliyordu. Babam yıllar sonra kendisiyle yüzleşme cesaretini gösterip bana bir mektup göndermiş, bense ne yapacağım, neye karar vereceğim diye düşünüp durmuştum. Mektubu bitirdiğimde kafamın içi resmen ikiye bölünmüştü. Ertesi gün babam öldü. Babam kötüydü ama ölüm daha bir kötüydü. İçimdeki öfkeyi gitgide büyütmüş, kendime, sevdiklerime geri dönülmez kayıplar açmıştım. O günden sonra da kendimi hiçbir zaman affetmedim. Ve sonra şunu öğrendim. Zaman senden birçok şey alıp götürdüğünde sen de bazı şeyleri zamanla unutmalıydın.